Evet arkadaşlar, 91. rehber bilgimiz aslında 90. rehber bilginin aynısı. Burada şunu düşünmemiz gerekiyor. Eğer mutlak değer içindeki ifade pozitifse mutlak değer dışına olduğu gibi çıkar. Eğer sıfırsa zaten sonuç sıfırdır. Ama negatifse arkadaşlar pozitif olarak çıkması için eksiyle çarpıyoruz. Yani eksi a ifadesi olur. Örneğin şöyle mutlak değer içinde eksi 2 ifadesinden bir önceki bölümde bahsetmiştik. Eksi 2 ifadesi bakın negatiftir. Negatif olduğu için şuradaki ifade sıfırdan küçük olduğundan önüne bir eksi işareti getireceğiz. Yani eksi eksi 2 ifadesi. Yani artı 2 ifadesi eşit olur. Şimdi sorularımıza geçelim. Örneğimizde 6 küçüktür x, o da küçüktür 7 olarak verilmiş ve mutlak değer x eksi 6 artı x eksi 7 ifadesinin eşitliği istenmiş bizden. Şimdi şunu görmemiz lazım. X eksi 6 ifadesinde x değerimiz 6'dan daha büyük olduğundan büyük sayıdan küçük sayıda çıkartıyoruz. Dikkat ederseniz ifademiz pozitiftir. X sayımız 7'den daha küçüktür. Küçük sayıdan büyük sayı çıkartırsak şuradaki ifade de negatif olur. Şimdi pozitif ifadeleri olduğu gibi çıkartacağız. Yani x eksi 6. Negatif ifade eksiyle çarparız. Artı çarpı eksi ifadesi buradan eksi olur. Eksi x eksi 7 ifadesi. Yani x eksi 6 eksi x artı 7 ifadesi olur. Artı x eksi x sadeleşecek. Cevabımız 1'e eşit olur. Sorularımıza geçebiliriz. Birinci sorumuzda mutlak değer içinde x eksi 4 ifadesi var. Dikkat ederseniz x değerimiz 4'ten daha büyük bir değerdir. Çünkü 4'ün sağında olan bir değer. Dikkat ederseniz daha büyük bir değerdir. Eğer daha büyük bir değerse şuradaki ifade pozitif olur. Mutlak değer içinde x eksi 6 ifadesi var. X değerimiz 6'dan daha küçük değerdir. X değerimiz 6'dan küçük olduğundan şuradaki ifade negatif olur. Hatta şunu görebilirsiniz. Mesela 4'ü eşitliğin karşı tarafına atarsam 0 küçüktür x eksi 4. Buradan x eksi 4 sıfırdan büyük olduğundan ifademiz pozitiftir. Aynı şekilde 6'yı sol tarafa atarsak x eksi 6 küçüktür sıfırdan. Buradan x eksi 6 değerimiz negatiftir diyebilirsiniz. Ya da burada zaten sıralama yapılmış. 4 küçüktür x, x küçüktür 6 ifadesidir. X 6'dan büyük olduğu için, 6'dan küçük olduğu için şurası negatif. X 4'ten büyük olduğu için buradaki ifade pozitif diyebiliriz. Şimdi pozitif ifade olduğu gibi çıkartıyoruz. Yani x eksi 4. Buradaki ifade negatif olduğu için eksiyle çarpmam gerekecek. Artı çarpı eksi ifadesinden bir eksi işareti gelir. X eksi 6. Yani x eksi 4 eksi x artı 6 eksi x ve artı x sadeleşir. İfademiz 2 eşit olur.
İkinci sorumuza bakıyoruz. İkinci sorumuzda şunu görmemiz lazım. X değerimiz 3'ten daha büyük. Şimdi büyük sayıdan küçük sayı çıkarttığım için şuradaki ifadem pozitiftir. Aynı şekilde x değerimiz 8'den küçük. 8'den küçükse 9'dan da küçüktür. Yani buradaki ifade yine büyük sayıdan küçük sayı çıkarttığım için şuradaki ifade pozitiftir. Birinci ifade olduğu gibi yazıyorum. İkinci ifade de yine aynı şekilde olduğu gibi yazılacak. Artı x eksi x sadeleşir. Cevabımız 6'ya eşit olur. Üçüncü sorumuza bakalım. Oldukça sade bir soru. X değerimiz sıfırdan küçük verilmiş, yani negatiftir. Negatifse eksi ile çarparız. Y değerimiz sıfırdan büyük, yani pozitiftir. Olduğu gibi yazacağız. Eksi x artı y ifadesi olur. Yani cevabımız y eksi x ifadesine eşit olur. Dördüncü soru. Şimdi negatif ifade olduğu için öğrenciler karıştırabiliyor. Şöyle yapabilirsiniz. Bakın eksi 4 ile eksi 3 arasındaki değeri eksi 3,5 olarak düşünebilirsiniz. Şurada eksi 3,5 ifadesini yazalım. İki ifadenin toplamı 0,5. Burada eksi 0,5. Yani buradaki ifade pozitif, şuradaki ifade negatiftir. Ya daha önce belirttiğim gibi çözebilirsiniz. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bakın şunu silelim. Burada eksi 4'ü sağ tarafa atarsanız 0 küçüktür x artı 4 ifadesi olur. Yani x artı 4 değerim sıfırdan büyüktür. Eksi 3'ü eksinin sağ tarafına, sol tarafına atarsak x artı 3 küçüktür 0 ifadesi olur. X artı 3 de negatif olduğundan şuradaki ifade eksidir diyebiliriz. Şimdi pozitif ifade olduğu gibi çıkartacağım. X artı 4. Negatif ifade x'e çarpmam lazım. Önde bir eksi işareti daha var. X çarpı eksi ifadesinden artı olur. X artı 3. Yani cevabımız 2x artı 7 değerine eşit olur. Beşinci sorumuz. X değerimiz negatif olarak verilmiş. Eğer negatifse eksi çarpı dışarı çıkartırız. Eksi x. Şimdi z eksi y ifadesi var. Z'miz y'den daha büyük. Öyleyse buradaki ifade pozitiftir. Yani olduğu gibi çıkartacağız. Z eksi y ifadesi. Y ifademiz sıfırdan daha büyük olduğu için pozitiftir. Şuradaki ifademiz pozitif olduğu için olduğu gibi çıkar. Bunlar sadeleşir. Cevabımız z eksi x ifadesi eşit olur. Altıncı sorumuz x eksi y 2 olarak verilmiş. Şimdi x eksi y ifademiz 2 ise y eksi x ifademiz bu ifadenin eksilisi olacağından eksi 2'dir. Mutlak değer içinde 2 artı mutlak değer içinde eksi 2 ifadesi var. Artı 2. Şurada yine artı 2 değerimiz gelir. Cevabımız 4'e eşit olur. Yedinci sorumuza geçelim. X eksi 1 y ifadesi eşittir. Şimdi burada x eksi y ve y eksi x ifadesi var. Y'yi sol tarafa, x'i bir sağ tarafa atın.
X eksi y değerim 1 olur. Eğer x eksi y değerim 1 ise şuraya 1 yazarız. Burada da y eksi x olduğundan eksi 1 ifadesi olur. Yani 4 çarpı mutlak değer 1 artı mutlak değer eksi 1 ifadesi var. Artı 1 ifadesi zaten olduğu gibi çıkacağından 1'dir. 4 çarpı 1 ifadesi 4'e eşit. Artı mutlak değer eksi 1 var. Bu ifadede artı 1 olarak dışarı çıkar. Cevabımız 5'e eşit olur. 8. soruda x değerimiz 2'den büyük olarak verilmiş. Eğer 2'den büyükse 2'den büyük bir sayıdan 2'yi çıkartırsak ifademiz pozitif olacağından şu ifade olduğu gibi çıkartırız. Yani x eksi 2 eşittir 3 ifadesi. Buradan x değerini 5 olarak buluruz. 9. soruda bu sefer x değerimiz 2'den küçük olarak verilmiş. 2'den küçük bir sayıdan 2'yi çıkartırsam ifade negatif olur. Bu yüzden eksi çarpmam gerekecek. Eksi x artı 2 eşittir 5 deriz. Buradan eksi x eşittir 3. X değerimiz eksi 3 değerine eşit olur. 10. soruda A ifadesi B'den küçükmüş. A ifadesi B'den küçükse buradaki ifadem negatiftir. Negatif olduğundan x'e çarpmam gerekecek. Yani 2b eksi A artı B ifadesi olur. Bu da 3b eksi A değerine eşittir. Cevabımız 3b eksi A ifadesi olur. 11. soruda A'mız sıfırdan küçük verilmiş. A sıfırdan küçük. Önüne eksi işareti gelirse buradaki ifade pozitif olur. Şuradaki ifade yine aynı şekilde pozitif olur. 2 artı pozitif ifade pozitif olduğundan olduğu gibi çıkar. Yani 2 eksi A. Burada eksi A ifademiz pozitif olduğundan olduğu gibi çıkacak. Eksi A. O zaman cevabımız 2 eksi 2A ifadesine eşit olur. 12. soruda x'lerimiz sıfırdan küçük olarak verilmiş. X'lerimiz sıfırdan küçükse negatiftir. Negatif sayıdan B'yi çıkartırsam sonuç negatif olur. Şurada 2 eksi x ifadesi var. X'e çarptığım için şuradaki ifademiz de pozitif olur. Şimdi negatif ifade olduğundan x'e çarpacağız. Yani eksi x artı 1 pozitiftir. Olduğu gibi çıkartacağız. 2 eksi x. Cevabımız 3 eksi 2x ifadesine eşit olur. 13. sorumuza bakalım. X değerimiz 2'den büyük olarak verilmiş. X değerimiz 2'den büyük olduğundan x eksi 2 ifade pozitiftir. Pozitif olduğundan olduğu gibi çıkartacağız. Yani x eksi 2 eksi 5 ifademiz var. Bu da x eksi 7 ifadesine eşittir. Şimdi şunu görmem lazım. X değerim 7'den küçüktür. Eğer x değerim 7'den küçükse ifademiz negatif olur. Çünkü x eksi 7 ifadesi bakın şöyle düşünebilirsiniz. Değer de verebilirsiniz. Örneğin 5 alın. 5 alırsam 5 eksi 7 ifadesi eksi 2 olacağından ifademiz negatiftir. İfademiz negatifse eksi çarpı dışarı çıkartmam gerekiyor. Bu da eksi x artı 7 değerine eşit olur.
14. soru. X eksi y ifadesi verilmiş. Zaten x negatif bir sayıydı. Buradan pozitif bir sayı çıkartma sonuç negatif olur. Şurada y eksi x ifadesi var. Y eksi x ifadesi y sıfırdan x'ten daha büyük olduğundan arkadaşlar bu ifadem de pozitiftir. Buradan şunu yapabiliriz. Eksi parantezinde x eksi y 4 çarpı y eksi x. Zaten eksi parantezinde x eksi y ifadesi y eksi x'e eşit. Şunlar sadeleşir. Cevabımız 1 bölü 4 değerine eşit olur. Aslında şunu da görebilirsiniz. Bir sonraki rehber bilgide göreceğiz. Mutlak değer içinde x eksi y ifadesi mutlak değer içinde y eksi x ifadesine eşittir. Bunları direkt sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. Benzer sorumuz arkadaşlar. Mutlak değer içinde x eksi y ifademiz var. Şu ifade negatiftir. Öyleyse x'e çarpacağız. Yani eksi 2 çarpı x eksi y ifadesini yazalım. Bölü. Burada x'lerim negatiftir. Negatifse x'e çarpmam lazım. Eksi x olur. Y eksi x oluştu. Y'miz x'ten büyük olduğundan bu ifademiz pozitiftir. Yani olduğu gibi çıkacak. Y eksi x ifadesi. Şunları sadeleştiririz. Öndeki eksi de gider. Cevabımız 2 eşit olur. Çünkü eksi dağıtırsanız eksi x artı y ifadesidir. Yani y eksi x'tir. Bakın sadeleşiyor. Ya da şunu da görebilirsiniz. Mutlak değerse x eksi y var. Mutlak değerse y eksi x var. Bunlar aynı ifadeler olduğundan sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. 16. sorumuza bakalım. A eksi C ifadesi var. A'mız C'den daha küçük olduğu için buradaki ifadem negatiftir. C eksi B ifadesi var. C'miz B'den daha büyük olduğu için buradaki ifade de pozitiftir. Negatif ifade x'e çarpı dışarı çıkartıyorum. Eksi A artı C. Pozitif ifade olduğu gibi yazıyorum. C eksi B. Yani 2C eksi B eksi A ifadesi olur. 17. ve son sorumuz, testimizin son sorusu. Şimdi, x eksi y ifadesi var burada. X değerimiz y'den küçük olduğu için ifademiz negatiftir. X'e çarpacağız. Eksi x artı y ifadesi oldu. Hemen payda kısmına bakıyoruz. Burada mutlak değerse x var. X değerimiz sıfırdan küçük yani negatiftir. Öyleyse x'e çarparız. Eksi x. Y değerimiz sıfırdan büyük yani pozitiftir. Olduğu gibi çıkartacağız. Artı y. Cevabımız 1'e eşit olur. Bir sonraki rehber bilgide görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.